Evet arkadaşlar, ben bugün bütün görevlerimi biriktirip bütün her şeyi biriktirdim ve şimdi başlıyorum. Biletim biraz bitti ama kusura bakmayın. Neyse, ilk önce şuraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hava atmıyorum aslında ama çok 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 güzel. Şimdi başlıyoruz. <laughs> Olabilir. Hamza, şimdi sen de buna bas.
Basıyorum. Şansa ne gelirse. otuz kredi yine iyi.
Tamam. Bu sefer de sen bas Yusuf.
Ben iki süper ender var.
Evet. Bunları da ben açıyorum. Ya normal, herkese çıkıyor. Olabilir.
Bana
Evet, saniyemiz bitmek üzere, o yüzden hızlanmalıyız.
aç.
Aç bakalım.
Sen aç. Süper ender.
Olabilir.
Bir güzel bir şey çıksa şaşırırım.
Zaten.
Saniye bitiken ne oluyor?
Sen de karta bas.
Bu güncellenmiş arkadaşlar. üç bin.
Evet. Evet, basıyorum. Bismillah. Çok güzel. Görünce zenginim sanıyorum kendimi. Basıyorum. Bassam mı, basmasam mı?
Bas.
Bassam mı, basmasam mı?
Bas. Bas. Bas.
Yes be, ben de Piper alacaktım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi oldu, çok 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 iyi oldu. Piper çıktı bana. Yok, almak istemiyorum. Zaten illa çıkacak. Evet, zaten şu şeyde çıkacak. Tamam, şansıma bir kez daha basıyorum. Hiçbir şey çıkmadı ama Ender de iyi. Bin açıyorum ve Tara da çıkıyor arkadaşlar. Ve Tara'mız geldi.
Maksimumunu alıyoruz.
Hayır, şuraya basıyoruz ve çok iyi oldu. Arkadaşlar çok güzel. Evet, bir destansı açıyorum. Tabii ki de Bibi mi, Grom mu?